Atasına saygılı canlar bizde, bayrağına sevdalı yürürüz de. Vatanına aşıktır vatan sizde, tahta kılıç elliler aşkına tüh.
Doğmuştun ellerimde, sanki daha az önce, minicikti ellerin, parmakların ipince, gözlerim ışıldardı, orada seni görünce. Büyüdün şimdi yavrum, artık büyük insansın. Çalış, övün, yücel de herkes gıptayla baksın.
Bir ananın iki oğlu, bir amacın iki kolu. O da oğlu, bu da oğlu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, di, di, dilimiz bir, ayımız bir, yılımız bir, aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Ben sana bir nasihat edeyim. Hatırdan gönülden geçici olma. Yiğidin başına bir iş gelince onu yağ elleri açıcı olma. Mecliste arif ol, kelamı dinle. El iki söylerse sen birini söyle. Elinden geldikçe sen iyilik eyle. Hatıra dokunup yıkıcı olma. Dokun. Gönlü muhabbete, yurt olanlara, düşmanına bile mert olanlara, fakat öz nefsine sert olanlara, ta can gönülden te tadile selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Halil İbrahimce aç yüreğini, Yunus ol cömertçe saç yüreğini, aşkı bilmiyorsa geç yüreğini, yarından bugüne ezele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır.
İleri atılıp seller ercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. Deli gönül aptal olmuş, gezer elif elif diye.
Atatürk'ü duymak, ulu rüzgar esmedikçe, yaşamak, uyumak gibi. Kişi ne zaman dinç, dalgalanırsa bayrak, bayrak gibi. Ne var şu dünyada ekmekten daha aziz? Sürdüğün tarlalarla, sevginle serpildik. Ekmek olmak için önce buğday olmak gibi.
Uzadıkça hasret mi? Şefkat adı çiğner seni. Yaramıza sarıl emi, görene canımızı kurban.
Kaytak bıyık bura bura, gakkoş da var sıra sıra, Elazığ'da serbest yara, Erzurum'da var meydana. Eli içi boş dışı süslü, eli kirli yüzü paslı, yetişsin akıllı kesti, etsin sana dar meydanı.
Bak neler var dünlerinde, acı tatlı günlerinde, Dumlupınar önlerinde, Mehmetçik'ten sor meydanı.
Sancaklar kalmasın aysız, bozoklar, üç oklar yaysız, soyunu bilmeyen soysuz, düşmanına kor meydanı.
Ay-
Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele buz dumanları çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör.
Kilolarca altınla değişilmez emeğin, dünya hazinesidir bana bir damla terin. Her an kulağındadır demir gibi sözlerin, ödenmez damla terin ödenmez hakkın babam. Sensiz dünyada dönmez, açılmaz rızkın babam.
Ezdirmedim beni hiç, üstüme titredim. Hasta olduğum geceler hep başımda bekledim. Zaten dertle doluydum, beni tek dert eyledin. Ödenmez damla terin, ödenmez hakkın babam. Sensiz dünyada dönmez, açılmaz rızkın babam.
Otuz beş yaş. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz?
Türk çocuğu, budur sana hitabım seni yoktan, Yaradan'dan örnek al. İkra diyor, oku benim kitabım, oku, öğren, sen Kur'an'dan örnek al. O kahraman ecdadından, atandan, tarih boyu kan dökülen vatandan, cephede kefensiz şehit yatandan, vatana can veren candan örnek al. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, Olsa da bir güzel söz, ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül.
Yağız Osman Tuğdur Kince Söğüt'e, Edebalı gül yolladı yiğide. Öz kardeşim Abdalı Bey de, sarışının da esmerin de el mi ki?
Uçtu şarktan garba şaha kalkanat, sevgiliye eşti kılıç kalkanat. Üç kıtaya nasıl geldim kol kanat, anlatayım şu bendeki dil mi ki?
Kitaplarım, ben çok severim kitaplarımı. Onlardır en iyi arkadaşım. Bütün bu irili ufaklı harfleri ben hep onlardan öğrendim. Onlar yazmasaydı nereden bilecektim?
Avlu bir uzun yol tuğla düşeli, kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak, ne ayak dayanır buna ne tırnak.
Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde, düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu?
Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demir de muhali kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük, daracık, dünyaya kapalı, Allah'a açık.
Dua dua, eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan buğu, İplik ki incecik, örer boşluğu.
Döndürürse yönünü herhangi dosta, yaralı gariban, dul yetim hasta. Yıllar, aylar, günler erirken yaşta, yer gök bayram dedi, ağzını açtı. Adam bayram dedi, evinden kaçtı.
Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründüm, ayağa kalk Sakarya.